CemKüçük, Ercüment Ovalı'nın aşısı ne oldu? Malum Covid-19 dolayısıyla herkes harıl harıl aşı çalışması yapıyor. Hemen hemen önde gelen her ülke denemelerini yapıyor. Hayvanlarda deneyip insana geçenler var. Arada bilinmeyen hastalıklar çıkıp aşı çalışmasını erteleyenler de oldu. Johnson Johnson gibi. Bir de millete söz verip ortada görünmeyenler var. Malum Mart ayında Covid-19 çıktı ve aşıyı bulacağını ilk söyleyen Ercüment Ovalı'ydı. Önce 23 Nisan dedi, sonra 19 Mayıs, sonra 30 Ağustos. Ama ortada ne fol var ne yumurta. 31 Mart'ta şöyle bir tweet atmıştı. Bugünden itibaren Acıbadem'in bize sağladığı bu yerde 45 gün süreyle karantinaya giriyoruz. Neden mi? Aşı üretimi için gerekli herkesin kaçtığı Covid-19 virüsünden 10 milyar PFU üretmeye başlıyoruz. Kahramanlarımı seviyorum. 23 Nisan'da önce aşıyı bulacağız dedi ama bulamadı. Şöyle kıvırdı. Özetle biz bir ilaç bulmadık. Biz bir ilacın Covid-19 tedavisinde kullanılabileceğini öngördük. Ayrıca bugünlerde dünyada başka araştırmacıların da benzer düşünceleri olduğu görülmektedir. Daha sonra İhlas Haber Ajansı'na konuşan Ovalı, 2 milyon doz aşı ürettik. Testler devam ediyor. Türkiye'de yapılan hayvan testleri başarıyla tamamlandı. Son basamak hayvan testleri için Amerika'dan 22 Haziran'da deney hayvanları gelecekti ancak bir gecikme oldu. 10 Ağustos'ta deney hayvanları gelecek. Genetiği değiştirilmiş koronavirüste enfekte olabilen fareler gelecek. Bir ay üzerinde testler yapacağız. Ekim sonu gibi insan üzerindeki çalışmalara başlayabiliriz açıklamasında bulundu. Sayın Ovalı, 22 Haziran'da gelmeyen maymunlar acaba 10 Ağustos'ta mı geldi? Ekim sonu gibi deneylere başlayacağız dediniz. Başladınız mı? Yoksa milletle kafa mı buluyorsunuz?